16 Ocak 2025. Odada sıkıldım biraz. Ben de dışarı çıktım. Bir bira aldım. Ayten Usta'dayım şu an. Öyle duruyorum. Çıldıracağım amına koyayım ya. Kafayı yiyeceğim. Çok utangaçım ya. Bu beni artık çok zorluyor. Ya zorlamıyor da kendimi kötü hissetmemi sağlıyor. Ya bok gibi hissediyorum bazen. Ya bu Zeynep konusunu düşündüm. Zeynep'e açılmayı karar verdim. Ve yani reddedilme korkusu olsun. Kendimi çok kötü şeyler düşünüyorum kafamın içinde. Reddedileceğimi düşünüyorum. Sevilmeyeceğimi. Dışlanacağım falan. Herkesin benden nefret ettiğini. İşte önce Uğur'a söyleyeyim dedim. Yani içimde lan! Amına koyayım, korktum. Poşetmiş. Köpek sandım. İşte içimde kalmasın diye Uğur'a söyleyeyim dedim. Uğur tanıyor Zeynep'i. Ona söylerken bile çok zorlandım. Yani yarım saat falan denedim. Yani en sonunda söyledim ama çok zorlandım. Şimdi Muhammed'e söylemeyi düşünüyorum. Yani Muhammed'e söylemek de zorluyor beni aslında. Söyleyemeyecekmişim gibi hissediyorum ama ona da söyleyeceğim. En son yani Zeynep'e de söyleyeceğim muhtemelen. Kafamda çok fazla soru var. Yani ben ne yapacağım bilmiyorum. Yaşamak çok zor geliyor bazen. Çok utanıyorum. Her şeyden utanıyorum. Bir aile kuramayacakmışım gibi hissediyorum. Birisini sevemeyeceğim. Birisiyle sevgili olamayacağım gibi geliyor. Her şey çok zor geliyor. Ama belki de yapabilirim. Yani niye yapamayayım ki? İşte bugün Zeynep'lerin masasına oturdum. Muhammed'lerin masasına. 5-6 kişi vardı. Önceden 5-6 kişinin olduğu ortamlarda çok kötü hissederdim. O kadar kötü hissetmedim ama Sonra yine kötü hissettim. Ayrıldıktan sonra aralarından. Herkesin benim hakkında kötü fikri olduğunu düşünüyorum. Bunun gerçek olmadığını bilmem de bir işe yaramıyor. Canımı yakıyor artık bu fikirler, düşünceler. Psikoloğa gidiyorum, o da bir işe yaramıyor. Yani biraz iyi geldi ama gelmiyor. Hep bu var. Bu. Ah. Bu durum hep var. Yani hep kendimi kötü hissediyorum. Her zaman. Geçen gün eskiden yazdığım günlüklerime baktım. O zamanlar da böyle hissediyormuşum. Yani Mert'le arkadaşken Mert'in benden nefret ettiğini falan düşünüyormuşum bazen. Beni istemediğini. Herkesin bana karşı böyle hisleri olduğunu düşünüyorum. Ve Mert beni hep arardı. Yani aramasa Mert'le bu kadar iyi arkadaş olmazdık. Arkadaşlığımızı oluşturan kişi Mert oldu. Her zaman böyle. Birileri benimle arkadaş oluyor. Ben kimseyle arkadaş olamıyorum. Hep fazlalık olarak görüyorum kendimi. Yani bu durum değişecek mi bilmiyorum. Değişeceğini sanmıyorum. 24 yaşındayım. Dün doğum günümdü. <laughs> Amına koyayım ya. Gece 10.30'da ıssız bir parkta bira içiyorum. Etrafıma bakıyorum. Deli gibi etrafıma bakıyorum ya. Arkamdan birisi vuracakmış gibi hissediyorum. Herkesin benim düşmanım olduğunu düşünüyorum. Niye böyle ya? Ne zaman düzeleceğim bilmiyorum ki. Düzelecek miyim? Çok korkağım. Derslerimi bile çalışamıyorum. Çok tembelim.
Oh ah. Parkta bir çocuk yürüyor. Kulaklığıyla. O da tek başına. Öncelikle yalnızlıkla barışmalıyım. Kendimle barışmalıyım. Yani yalnızlıkla barışırsam, kendimle barışırsam diğer insanlarla da barışabilirim belki. Bazen herkesin benden nefret ettiğini düşünüyorum ama yani herkes gerçekten senin hakkında bir fikri mi var herkesin? Herkes seni mi düşünüyor? Tabii ki de hayır ama bu benim düşüncem. Ve bu düşüncem <laughs> saçma da olsa bunu engelleyemiyorum. Saçma sapan fikirlerim var ya. Kantine gitmekten çekiniyorum bazen. İnsanlara selam vereceğim. Korkusu oluyor. Kime selam vereceğim, vermeyeceğim. Arkadaşım mı o, arkadaşım mı değil mi? Ne yapacağım? Zeynep'lere selam vermeli miyim? Ne diyeceğim ki? Bunları düşünüyorum böyle. Çıldıracak gibi oluyorum. Bir gün aile kuracak mıyım ben? Nasıl kuracağım? Onu bilmiyorum. Sessiz bir insanım. Bence sessizliğimle barışmam gerekiyor eğer. Sessiz olduğumu kabul edersem yani belki daha sağlıklı bir insan olabilirim. <laughs> Çok gerginim. Murat diye bir arkadaşım vardı ya. Benim öz saygımı arttıran birisi oldu. Cidden bana çok değer verirdi. Benim kendime vermediğim değeri o bana verirdi. Ben de onun... Ne alaka, ne anlatıyorum şu an? Zeynep'e açılacağım. Kabul ederse, etse çok güzel olur. Ederse başka sorunlar ortaya çıkacak. <laughs> Hep sorunlar var zaten de. Onun arkadaşlarıyla tanışma olsun. Dışarıda birlikte vakit geçirme olsun. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Nasıl yapacağım? Çok zor değil. Hayat bu kadar karmaşık değil ama ben çok karmaşık olduğunu düşünüyorum. Keşke düşüncelerimi susturabilsem, değiştirebilsem. Ama değişmez, değişmez, değiştiremem. Ben buyum ya. Ama bazı ahmakça fikirlerimi susturabilirim belki. Değiştirebilirim. Bu parka gelirken bile çok kötü hissettim. Yani kötü biri bana vuracak, beni dövecek. Ben bir şey yapamayacağım. <laughs> Cidden bu kadar güçsüz müsün Enes? Değilsin amına koyayım ya. Bak boksa gidiyorum. Benim özgüvenim biraz arttı biliyor musunuz? Boksla beraber özgüvenim biraz arttı. Eskiden daha korkaktım. Şimdi en azından biraz da olsa kendime güveniyorum. Bunu bitirmeyeceğim. Bir ayı bitirmeyeceğim ya. İlacımdan dolayı fazlası bana iyi gelmiyor. Muhammed'e yarın Zeynep konusunu söyleyeceğim. Ne diyecek merak ediyorum aslında. Ah. Ya Zeynep'i seviyor muyum? Birini seviyor muyum? Anlamıyorum ki. Damla diye bir kız vardı sınıfta. Ondan hoşlandığımı sanıyordum. Ya hoşlanma değil de insanın bir hoşlanma ihtiyacı var. Ve bazen birilerinde bunu bulmaya çalışıyor gibi bence. Yani bir kişinin kim olduğu önemli değil. Şu an belki Zeynep de önemli değil. Yani onda beğendiğim yönler var. Tatlı olduğunu düşünüyorum falan filan. Öyle böyle şöyle. Ama yani aslında gereksinim ondan hoşlanmam. Sevme sevilme falan mevzular işte. Bilmiyorum ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Buraya bu ses kaydını konuşmaya geldim aslında. Çok soğuk. <laughs> Çok soğuk. Lanet olsun. Hiç kimse yok çevrede. Çünkü saat 10.30, hava buz gibi. <laughs> Sürekli arkama bakıyorum ya. Korkak köpeğim amına koyayım. Korkak bir köpeğim. Bana yardım lazım. Zeynep. <laughs> Zeynep ha. <laughs> Nasıl olacak? Uğur'a söyledim, şansın <laughs> %75 yok dedi. %25 şansım varmış. Yani nasıl bir istatistik bu ya? <laughs> Niye 75 kötü mesela, olumsuz? Boyumdan dolayı. Galiba senin boyumu konu etti. Hemen kendi boyunu da şey yaptı. Yani benim boyum kısa dedi. Senin de kısa dedi. Biz buradan olumsuz etkileniyoruz falan filan. Yani ne yapayım amına koyayım? Bu mu konu ya? Psikoloğum dedi ki bir kıza kahve teklif etsen ne olabilir? <laughs> Ne olabilir ki? Göreceğiz.
Onu göreceğiz işte. Ya da göremeyecek miyiz? Yapacağım ya ben. Kafama koydum. Mesela Uğur'a da söyledim. Söylemezdim belki. Uğur'un ağzı çok sıkı bir çocuktur. Muhammed de <laughs> değildir ama Muhammed de nerede susması gerektiğini bilir. En gevşek ağzı benimdir muhtemelen ya. Üçü arasında. Üçümüz arasında. Femetena Berat <laughs> CMK 45. Ah. Amına kodum alkolü bana iyi gelmiyor. Ah. Ne kadar karmaşıklaştırıyorum ya işleri. Kızlarla konuşmakta zorlanıyorum. Erkeklerle konuşmakta zorlanıyorum. Kantine giderken hep bir ara paniktim. Geçen sene. Heyecanlanıyordum. Şu anda mesela kantine gidince o kadar heyecanlanmıyorum. Psikolog bana gerçekten iyi geldi. Önce harbiden heyecanlanıyordum. Şimdi derdimi anlatabiliyorum. Uğur'un da payı var biraz. Uğur'dan da bir şey öğrendim. Önceden sipariş verirken çok geriliyordum. Şimdi o kadar gergin değilim. Daha az gerginim. İletişim benim becerim var aslında ya. Niye gerginim? Heyecan beni daha da olumsuz etkiliyor. Heyecan, heyecan ama o heyecan hep var. Heyecan. Hep var heyecan. Bu bireyi denize atacağım. Göle atacağım ben. Gölde değil de ne olduğu da belli. Suya atacağım amına. Birazdan kalkacağım. Muhammed'e bugün söyleyemem. Çünkü kimseye haber vermeden çıktım dışarıya. Çıkarken de arkadaşlarım gördü. Nereye gidiyorsun falan dediler. Ben de birazdan söylerim. Geri geleceğim falan filan. <laughs> Gizemli takıldım biraz. Ondan sonracıma ben de şu an buradayım. Korkak bir insan olmak kötü. Ben çok korkam ya. Hep çevreme bakarım. Ceylanım ben. Yavru bir ceylan. Bir gün baba olabilecek miyim bilmiyorum. Baba olmak istiyorum. Evlenmek istiyorum. Nasıl olacak? Babam kısa boylu. Ben de kısa boyluyum. Babam evlendi. Ben de evlenirim muhtemelen. <laughs> Yani. Elim yüzüm düzgün diyorlar benim için.
Birisine direkt açılırsan diyor Uğur. Senin ben buyum, benim tipim bu. Kabul ediyorsan gel demiş oluyorsun. Demekmiş. Yani tam olarak <laughs> böyle demek istiyorum o zaman. Ne olacaksa olsun. Ya ben bilmiyorum ya. Benden hoşlanan çok sessiz olmam. Belki sessizlik bir engelmiş gibi. Amına kodum sessizi. <laughs> Ben kendimi böyle kabul edeceğim galiba. Yani başka yolum yok ki. Başka ne yapabilirim kardeşim? Bak gittim tekele bira aldım. Banka oturdum. Dışarıdayım, tek başımayım. Demek ki ben bir şeyler yapabiliyorum. Ama sürekli etrafıma bakmasam. Ama ses kaydediyorum ama bakabilirsin. Normal bir şey yapmıyorsun şu anda. Ah. Nasıl olacak? Hayatım nereye gidecek bilmiyorum. 16 Ocak 2025 yılındayız. Bugün benim için önemsiz bir gün. Yarın sınavım var. Ona çalışacağım. Zeynep bugün yanımıza geldi. Biraz gidelim falan demesi beni çok <laughs> kendimi çok alıngan <laughs> şey yaptım. Kişisel algıladım yani. Gidelim mi? Masada oturuyorum ben ve gitmek istiyorsun. Beni hiç sevmiyor musun? <laughs> Öyle algıladım. Amına koyayım, seni niye sevsin? Ya bu konuyu halletmem lazım. Ya insanlara bağlanıyorum bir anda. Ve beni tanımıyor bile amına koyayım. Senin hakkında ne biliyor ki dedi. <laughs> Bir sikim bilmiyor, doğru. <laughs> Bir sikim bilmiyor. Neyi reddettiğini, neyi kabul ettiğini bilmiyor. Önce kendimi tanıtmam lazım galiba. Ben soru sordum. Onunla sohbet etmiştik. İki kere sohbet etme fırsatımız oldu. Aleviyim. <laughs> Bugün Alevi gibi hissediyorum falan. Bugün çok saçma sapan şeyler söyledim. Sohbete katkı bulamadım. Aklıma söyleyecek bir şey gelmedi. Üçüncü konuşmamız bugün. Ben İmam Hatip'te okudum diye mi bir anda kızlara tutuluyorum <laughs> bilmiyorum ama. Bazen kendime hep sorguluyorum ya. Normal bir insan olabilirsin. Ne diyorsun lan?
Bu ses kaydını yurda gidince dinleyeceğim. Ama odaklanamıyorum ya. İçimdeki düşünceleri dışa vuramıyorum. Ya da evde olsam şu an daha rahat olurdum muhtemelen. Başıma bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Gelmeyeceğini biliyorum. Tanrı'nın unuttuğu bir yerdesin dostum. Nasıl olacak lan? Bugün konu açılırsa Muhammed'e söylerim belki. Ya demek istiyorum artık. İçimde tutmak istemiyorum ya. Söylemek istiyorum. Bana ne, bana ne. Nasıl belli edeceksin ki? Zeynep çocuk kabul etti. Beni de kabul eder belki. Bir çocukla sevgili oldu işte Zeynep. Bir hafta <laughs> sevmemiş. Beni sever belki. <laughs> Çok eziyim ya. Çöpümü yere attım. Bir daha atmayacağım. Bazen dışarı çıkmak iyidir.
Çocuk kulaklıkla yürüyor. Onun hakkında şöyle düşünüyorum. İşte helal olsun, ne cesur çocuk. Gece gece kulaklıkla yolda yürüyebiliyor falan. Ama ben de dışarıdayım şu an mesela. Kendimi bu tebrik edemiyorum. Başkasına ediyorum. Yani kendimde görmediğim belki de güzel özellikler var. Ama bunun farkında değilim. Hep olumsuz özelliklerimi göz önüne alıyorum ve bu beni özgüvensiz yapıyor. Mesela Hasan'ı odadan yollama fikri bendeydi. Korkmadım Hasan'dan. Ve yolladık. Yani benim de güzel özelliklerim var. Belki de. Bunları görmem lazım. İşte psikoloğun 5 olumlu özelliğini yaz falan diye şey yapmıştı. Yazdım. Çok da ilgimi <laughs> çekmedi açıkçası. Olumlu özelliklerim çok da olumlu gelmedi bana. Fena bir insan değilim ya. Sadece çok kırılganım, hassasım, duygusalım, sessizim. Bir sürü <laughs> saçma sapan özellik. Değil mi? 20 tane kafeye gidip kitap okuyacağım. Farklı 20 kafede. Farklı 20 yerde de yemek yiyeceğim. Bu benim özgüvenimi oluşturacak. Ve özgüvenli bir insan olacağım. Umarım bir gün. Bak yolla aramda 150 metre var. İnsanların beni dinlediğini falan düşünüyorum. Aynen, herkes senin umursuyor amına koyayım. Herkes seni düşünüyor. Herkes senin için var. Soğuk hava. Önceden buraya Akif'le gelirdik. Ayten Usta. Işıkları yanar. Şu an ışığı da yanmıyor amına koyayım. Ekonomi kötü tabi. Ama saat 10.30, 11.30 lan. 10.30. Yanmaması normal.
Ah eskiden. Eski günleri özlemiyorum. Yeni günleri de özlemiyorum. Keşke ölsem. Ya çok zorlanıyorum. Bu utangaçlık, sessizlik, kırılganlık, duygusallık, hassaslık. Bu özelliklerim beni çok yaşarken zorlandırıyor ama herkesin psikolojik sorunları var. Hayat çok zor ya. Hepimizin zorlukları var ve çıldıracak gibi oluyoruz bazen. Gelecek kaygısı, insanların birbirine yaklaşımı. Vahşi bir yer bu dünya. Hepimiz özel insanlar olduğumuzu, bir aile sıcaklığını hak ettiğimizi düşünüyoruz. Hak ediyoruz da tabii hepimizin aile sıcaklığına, güzel arkadaşlara, güvenli bir ortama, güvende olmayı hepimizin hak ediyor hepimiz ama hayat böyle bir yer değil. Hayat bir orman gibi. <laughs> Bazen en sevdiğin arkadaşım bile belki senin kötülüğünü isteyebilir. Ya da sen de en sevdiğin arkadaşının kötülüğünü isteyebilirsin. İnsanoğlu biraz karmaşık bir varlık. Ama ya bilmiyorum ya. Şoförler odası. Bu birayı bitirmeden kalkmışım. 26 dakika olmuş. 26 dakikadır buradayım. 26 dakikadır konuşuyorum. Önceden kızlardan utandığımı sanırdım. Kızlı ortamda çok kötü hissederdim. Hissedeceğimi düşünürdüm. Sonra erkekli ortamda da utandım fark ettim. <laughs> Yani 0'a 0 elde var 0. Yarım saat olsun kalkacağım. Akif'le arkadaşlık oynayacağım. Akif yanlış yaptı Mert'e. Ben de bana yapmış saydım. Çünkü Mert benim en yakın arkadaşım ve Mert'i çok seviyorum. Akif'e arama mesafe koydum. Ama başka bir yakın arkadaşımı kaybettim bu yüzden. Akif'i kaybettim. <laughs> Tehlikeli biri Akif ama iyi bir çocuk bazen. Bazen de bok gibi birisi. Geçen gün onun yanından hiç haber vermeden ayrıldım. O yüzden artık beni sevmiyordur muhtemelen. Ben de beni sevmiyorum ha. Akif'e yaptığım ayıptı. Ama yapılabilir. Uğur da bana bazen ayıp yapıyor. Ya da ben öyle sanıyorum. Güzelmiş ya burada bira içmek. Ses kaydetmek de yani kaydettiğim sesten pek hoşnut değilim. Yani kendimi yeterince ifade edemediğimi düşünüyorum. Sesin de gittiğini bilmiyorum. Belki gitmiyordur. Ama yani Akif Mert'e yanlış yaptı. O gün unutamıyorum. Çocuk sarhoştu. Yüzü düştü. Çok sert konuştu çocukla. Yani madem bu kadar kalpsizsin, o zaman benim arkadaşım olamazsın. O kadar. Bir anda silerim. Kendimi bile silerim. Amına koyarım. Ne kadar olmuş? 28 dakika. Son 1,5 dakikam var. Utanıyorum ya. Çevrem bakınıyorum. Kitap okuyacağım. Kendimi geliştireceğim. Çalışkan bir insan olacağım. Ve artık insanlara iyi davranacağım. Bilim yapacağım amına koyayım. Hayatımı yapacağım edeceğimlerle geçirdim. 24 yaşındayım. Özgüvenim anasının amında. İnsan ilişkilerim anasının amında. Herkesten potansiyel düşman olarak görüyorum. Herkesin beni zarar vereceğini düşünüyorum. Herkesi kendinden güçlü görüyorum. <sighs> Yarım saat olsun bitireceğim bu videoyu. Hadi bit. Biramı bitirdim. Yarım saatte bir bira bitirdim. Çok az kaldı. Bitiriyorum ya videoyu da. Hadi bay bay.